Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Yürek Çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz'dan ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan kendi Instagram hesabından paylaştığı görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Zahmetimize değer vererek bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.